yediyordu Elif kahvasını Kara geceden geceden Sanki Elif Elif buzuyordu, İnceliyordu Uzak cephelerin acısıydı gıcırtılar İnliyordu dağın ardı yasla Her bir heceden heceden Mustafa Kemal'in kahvesi kalması derdi Kahvesine mermi taşırdı aşardı. Çabuk giderdi. Çok kötüydü delikçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kez yine herkesten evvel almıştı yükünü. Doğrulmuştu yola. Önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi yemeden içmeden onlar. Kocabaş çok ihtiyardı. Çok zayıftı. Durdu birdenbire koca baş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi ne? Daha etti yok. Daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlar yetişti. Geçti. Gacır kucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanlısı? Kahroldu eliptik. Düşünceden düşünceden. Koca baş, vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ama çocuk mermisini askerciğin. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele üzerinden sesse daha uzaklaşıp düşerim gerilere iyiceden, iyiceden. Koca baş, yıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü hep. Kalır mı Mustafa Kemal'in kanı bacım? Koca başın yerine koştuk ellerin Yürüdü düşman üstüne yüceden yücede. 18 Mart Çanakkale şehitlerimizi minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.